Öncelikle aracımızın koltuğunu monte etmeden önce aküsünü bir göstermek istiyorum. 7 amperlik bir aküsü var. Yani şunu ben şimdi çıkarttım. Bu aküyü harici, yani arabadan bağımsız bir şekilde söküp şarj etmek için bu şekilde ayırıyoruz. Bu da yine adaptörle dışarıdan monte etmek için bunu şu kısma takıp aküyü de eğer vidalarına sökersek araçtan bağımsız bir şekilde aküyü de şarj edebiliyoruz. Yani o özelliği var. En azından aracı bir yerlere sürüklemek gerekmiyor. Şimdi ilk önce aracın koltuğunu monte edeceğiz. Aracın koltuğu bu şekilde. İki tane vidası çıkıyor, plastik vida. Onları da şurada gözüken şu yerlere takıp sıkıştıracağız ama yani çok sağlam tutar mı ona bir şey diyemiyorum açıkçası. Şimdi koltuğumuzu yerleştirelim. Zaten gördüğünüz gibi hemen oturdu. Bir tornavida yardımıyla da vidaları sıkınca koltuğumuz yerine oturmuş olacak. Evet, koltuğu tornavida yardımıyla monte ettik ama yani bana çok sağlam bir hissiyat vermedi. Belki alttan, yani şuralara denk gelen vida boşlukları var ama içinden vida çıkmadı. Parçaları bir daha bakacağım. Eğer öyle bir imkan varsa oradan da vida atmayı deneyeceğim onu. Ama olmadı. En kötü bu şekilde. Ama çok sağlıklı değil tabii ki. Aracımızın direksiyonu bu. Bu içinde şurada bir kağıt vardı, ben onu söktüm. Onu sökünce aktif hale geliyor. Bu şekilde sesler çıkartıyor. Yani oyuncak amaçlı çocuklara ses yapıyor diyelim.
Direksiyonu da hiçbir vida kullanmadan direkt şurada kanallar var. Bu kanallara, şu kenardaki kanallara gelecek şekilde sokacağız. Artık bir şekilde kilitleyecek onu ama yarın bir gün bunun pili bittiği zaman bunu değiştirmek bayağı bir sıkıntı olacak, onu da söyleyeyim. Direksiyonu oturttuk. Bu şekilde sıkıştırınca artık plastik dişler oraya giriyor. Aracımızın ön camı da bu şekilde, biraz sert plastik. Onu da yine burada kanallar var. Oraya oturtacağız. Evet, bu şekilde. Aracın iki tane de aynası var ama yani ayna demeyelim de böyle parlak bir jelatin var. Yani çok da hoş durmuyor ama yine de aksesuar amaçlı arabaya takalım bunu. Bunlar da aracın arkalıkları, bir tanesi bu şekilde geldi. Pek oturmuyor parçaları. Yani içteki dişleri kırılmış gibi. Ama inşallah sorunsuz bir şekilde yerine oturur diyelim. Çünkü bunların oturması önemli. Çünkü emniyet kemeri bunlara bağlı. Evet. Bu şekilde aracın kurulumunu tamamlamış olduk. Şimdi tabii ki 10 saat boyunca aracın şarj olması gerekiyor. Onu da şarja koyup artık yarın hava yağmazsa hem dışarıda hem de evin içinde bir test sürüşü yaparız. Boyut olarak çok büyük değil. Ben orta sehpanın üzerine koydum onu ki yaklaşık olarak orta sehpamız kadar. Diğer arazi araçları, yani jip tarzı almayı o yüzden Pek istemedim. Yani ebatından ötürü çok büyük olduğu için. Yani ev için ideal bir şey. Eğer arazide falan da sürmeyecekseniz bence yeterli gelir. Şunu da söyleyeyim. Araçta amortisör adına hiçbir şey yok. Aracın alt kısmı bu şekilde, alt görüntüsü bu şekilde. Evet, küçük bir trafik kazası geçirdik. Araç yan olarak kendi başına durmuyor. Altını destekledim. En azından altını da bir göstereyim size. Dediğim gibi amortisör adına hiçbir şey yok. Bu şekilde çok basit bir araç diyelim. Tekerlekleri sert plastik. Aracın plastiği fena değil. Yani ben biraz daha ince gelecek diye düşündüm ama fena değil. Yani bu segmentte, bu fiyatlarda bir araç için yani normal diye düşünüyorum ben. Ama tabii ki bir Mercedes AMG ile de kıyaslamak mümkün değil bu aracı. Sadece çocuğumun akülü aracı var demek için ve çocuğunuzu eğlendirmek için ideal bir araba diyebilirim bu fiyatlarda, bu segmentte. Ama tabii asıl iş aracı şarj ettikten sonra kullanımına da bir bakacağız. Araç çok ağır değil. Yani tek elle de taşınabilir. Eğer sağlam tutulursa tek elle de taşınabilir. Yani asansörüm ufak. Yani asansöre sığıp sığmayacağını açıkçası yarın bir bakacağım. Aracın iç kısmı da bu şekilde. İşte burada müzik çaları var diyelim. Şunlar sadece resim. Burada voltmetre yani enerji göstergesi var. Bu da vites ileri geri. Burada da gaz pedalı var. Şurası da anahtar yuvası. Bu şekilde bir anahtarlığımız var.
Onu buraya sokunca anahtarı, tabii şu an şarj olmadığı için muhtemelen çalışmayacak ama yani katalogda göründüğüne göre sokunca burada ışık yanıyor. Bir de hareket halindeyken ışıkları yanıyormuş. Onu da artık test sürüşümüzü yapınca göreceğiz. Şimdilik benim bu videoda size aktaracaklarım bunlar. Umarım benim gibi böyle çok titizlenerek, araştırarak aldığınız aracın yani ben videosunu bulamamıştım. En azından size faydalı olur diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.